Çiftlik Sevdam kanalından herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım sağlıklı ve de mutlusunuzdur. Efendim ben Sevda kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evimdeki ormandan merhaba demek istedim. Ee, böyle ormanın içerisine geldim. Ormanda işte yeşilliklerin içerisindeyim. Arada sırada da YouTube'dan e, kuş seslerini açıyorum. Böyle kuş cıvıltıları. Bir taraftan evde işte böyle havuzlardan gelen o e, şırıl şırıl sesler var. Havuzu göremiyorsunuz muhtemelen ya, ya da şurada bir yerde belki ucunu görüyorsunuzdur, kadrajda biraz çıkmış olabilir. Şelaleler, işte su şırıltıları vesaire vesaire. E, hayatı bu şekilde yaşamayı çok seviyorum. Çünkü neden? Doğayı çok fazla seviyorum. Doğanın içinde olmayı çok seviyorum. Neden evimde de aynı ortamı yaratmayayım deyip böyle evin içini böyle bir mini jungle'a çevirdim. Ee, özellikle Tayland seyahatinden sonra gittim geldim. Ee, daha da çok fazla bitki getirdim. Ee, her, her birini sizlerle paylaşacağım. Bir ev turu e, videosu çekeceğim sizlere en kısa süre içerisinde. E, çekemedim çünkü birazcık e, bitkilerin bir kısmı strese girdiler. O, o stres e, vesilesiyle de böyle duruyor bazısı. E, bazısını kaybediyorum. E, kimisi böyle dipçik gibi duruyor, gayet iyi durumda. Ama e, tam olarak ne durumda olduklarını bilemediğim için e, sizlerle şimdilik o görüntüleri paylaşmak istemiyorum. E, birazcık işte toparlanan toparlansın, kalan sahalar bizim olduktan sonra on, yani benim tabii ki benim olduktan sonra e, sizlerle bu videoyu seve seve paylaşacağım elbette. Çünkü merak ettiniz işte neler aldık e, diye. Bunun haricinde Elif yakın zamanda e, o Çatuçak e, bitki pazarından aldığım e, bitkilerin videosunu da paylaşacak, kurgusunu yapacak inşallah en kısa süre içerisinde, söz verdi bana. Orada tabii satın aldıklarım var. Onun haricinde bu aldığım, getirdiğim otuz üç türün e, dışında e, bir de böyle işte ormanlarda yürürken, işte yollarda yürürken böyle işte görüp söktüğüm, çeliklerini aldığım, sürgünlerini aldığım bir dolu dünya bitki de var elbette. Ee, dediğim gibi onların hepsi hemen hemen oradaki, özellikle doğada olanlar çok ilginç bir şeydi. Çok hızlı bir şekilde köklendiler. Böyle sadece dalı e, koparmıştım, kesmiştim. E, o dal anında e, yani aşağı yukarı herhalde iki hafta içerisinde falan, belki değil bile, çok hızlı bir şekilde köklendi. Rutubet çok önemli bir faktör. Bitkiler o şeyi, havayı çok fazla seviyorlar. Bizim de evde yanmıyoruz efendim. O bir buhar makinesi. O buhar makinesiyle onlara işte kendi ortamlarında olmayı yaşatmaya gayret ediyorum. Çünkü her şey, doğadaki her şey aslında ana vatanında nasılsa o şekilde gelişmeye eğilimli. Doğal olarak da onlara o kendi ortamlarını simülize etmeye gayret ediyorum. Sizlerin de bunu yapmanız gerekiyor. İşte tropikal bitkilerin daha fazla nemli bir ortam içerisinde yetişmeleri gerekiyor. İlla bir buhar aleti şart değildir. İşte saksının altına böyle çakıllar döşeyerek ama saksı tabanına değmeyecek şekilde de e, o şeye, saksı tabağına e, birazcık su ekleyerek e, gün içerisinde e, orada işte bir rutubetli ortam oluşturmayı deneyebilirsiniz. Veyahut da bitkilerinizi böyle bir arada tutarak kendi nemlerinden, çünkü kendileri de e, havada şey yapıyorlar, o nemi hapsettikleri için e, kendi içlerinde de ayrı bir nemli bir ortam oluşturuyorlar. Onlara bu ortamı sağlayabilirsek gayet mutlu ve de mesut yaşıyorlar. Bizleri de o güzellikleriyle, o görselleriyle acayip mutlu ediyorlar. En azından ben kendi adıma çok ama çok fazla mutluyum ve de memnunum. Böyle bir ortamda e, zannediyorsunuz ki işte bir ormandasınız. E, gerçekten çok keyifli. Bu bitkiler daha da büyüyecek. Umuyorum bir sene iki sene sonrasında paylaştığımda artık, çünkü birçoğu da sarmaşık olan bitkiler, artık bilmiyorum evin hali nasıl olacak. Muhtemelen ben artık salonuna sığamayacağım. Ben oturma odasında yaşamak zorunda kalacağım. Bitkiler de salonda böyle güzel ferah ferah işte yerlerde, tavanlarda, duvarlarda falan devam edecekler herhalde hayatlarını. Bakalım, göreceğiz. Umarım hepsi benimle kalırlar. Çünkü ben onları çok seviyorum. Onların da beni seveceğinden elbette ki hiç şüphem yok. Çünkü niye? Çünkü sonsuz bir sevgiyle, karşılıksız bir sevgiyle onlara derinden bağlıyım. E, o yüzden de e, her şey hayatta bir şekilde de karşılıklı. E, verdiğiniz kadarını alıyorsunuz elbette ki. Yani bu da böyle bir hayat düsturu olsun bizlere deyip başlayayım dilerseniz ama ne zaman? Az sonra. yirmi altı Ağustos Pazartesi, yirmi yedi Ağustos Salı, yirmi sekiz Ağustos Çarşamba küçülen aydayız efendim. Sağlık bakım bilgilerimizle başlayalım. Omuzlarımız, kollarımız, ellerimiz, solunum yollarımız, iç salgı bezlerimiz, bronşlarımız ve sinir sistemimiz etki altında kalacağı için ilgili organlarla ilgili rahatsızlık hissetme ihtimalimiz çok yüksek. Bu nedenle bu organların tedavilerine yönelik hareket etmek olası sorunları başlamadan ortadan kaldırabilecektir. Yani işte omuz tutulması yaşanabilir, romatizmal ağrılarınızda artışlar olabilir. Bu sebeple kendimizi yoracak, zorlayacak her türlü aktiviteyi dikkatlice yapmakta fayda var. Selülit önleyici fırça masajı ve soğuk duş dolaşımı hızlandıracak ve çok daha etkili sonuç almanızı sağlayacaktır. Yüzünüze peeling yapabilir, saçınızı kestirebilir, epilasyon, ağda ve nasır, batık tırnak tedavisi uygulayabilirsiniz. Manikür pedikür yaptırmıyoruz, dövme yaptırabilirsiniz. Bağ bahçe işlerinde ise durum şöyle olacak.
Çit taş döşeyebilirsiniz. Böylece yerlerinden kısa süre içerisinde oynamayacaklardır. Yabani ot temizliği, çapa yapabilir, çiçekli bitkilerinizin gübrelemesini, bahçe aleti temizliği, patates ekimi, kompost yapabilirsiniz. Meyve ağacı ve bitkilerin budamasını yapabilirsiniz. Çim ekmiyoruz, fideleri şaşırtmıyoruz. Saksı toprak değişimi yapmıyoruz. Bitkilerden çelik ve sürgün alabilirsiniz. Bitkileri sulamıyoruz ama hep dediğim gibi eğer gerçekten bitkinizin ihtiyacının olduğunu düşünüyorsanız hiç düşünmeyin, mutlaka bitkinizi sulayın. Ev ve mutfak işlerinde aydan tam destek geliyor efendim bize. Aklınıza gelen her tür iş için böyle gönül rahatlığıyla kendinizi yorabilirsiniz. Etkisi çok daha uzun süreceği için size daha fazla vakit kazandırırken aynı zamanda da sonrasında da daha rahat etmenizi sağlayacaktır elbette bu. yirmi dokuz Ağustos Perşembe, otuz Ağustos Cuma küçülen ay, göğsümüz, kaburgalarımız, akciğerlerimiz, karaciğerimiz, yemek borumuz, midemiz, safra kesemiz, pankreasımız ve koltuk altlarımız etki altında kalacak organlarımız olacağından bakım ve de tedavilerine yönelik hareket etmek ortaya çıkabilecek olası olan sorunları en başından yok edecektir. Selülitle mücadele için fırça masajı ve soğuk duş gayet etkili olacaktır. Yüzünüze, cildinize uygulayacağınız peeling çok daha etkili olacaktır. Saçımızı boyamıyor, kestirmiyoruz. Epilasyon, ağda manikür, pedikür yaptırmıyoruz. Nasır batık tırnak tedavisinde son derece etkili günlerdeyiz. Bu günleri değerlendirin derim. Dövme yaptırabilirsiniz. Çit taş döşemiyoruz bahçede. Fidelerimizi şaşırtmıyoruz. Çim ekmiyoruz. Yabani ot temizliği ve çapa yapabilirsiniz. Köklü olarak gelecekleri için hızla yayılmalarını engelleyecektir bu. Kökleriyle birlikte toptan alacaksınız. Böylelikle hızlıca yayılamayacaklar. Yapraklı bitkilerinizi gübreleyebilirsiniz. Çiçekli ve kök bitkilerinizin gübrelenmesi için şahane olmasa da gayet uygun günlerdeyiz. Meyve veren bitkilerin ekim ya da dikimini yapmıyoruz. Bahçe aletlerinizi temizleyebilirsiniz. Bitkilerin sulanma günlerindeyiz efendim. Özellikle saksıda baktığımız süs bitkilerini, toprakları iyice şöyle toprağa doyana kadar sulayınız lütfen ve saksı tabağında biriken suyu da dökmeyi unutmayınız. Yoksa bildiğiniz gibi kök çürüğü ya da mantar yüzünden bitkinizi riske atmış olursunuz. Çimlerinizi kesebilirsiniz, patates ekebilir, kompost oluşturabilir, şifalı bitkileri toplayabilir, meyveleri kurutabilir, bitkilerde budama yapabilirsiniz. Fideleri şaşırtmıyor, saksı toprak değişimi yapmıyoruz. Bitkilerden çelik ve sürgün alabilirsiniz. Ev işlerine gelelim dilerseniz. Boya, duvar kağıdı kaplama yapmıyoruz. Ekmek gibi mayalı hamur işleri yeterince kabarmayacaktır. Ütü, kuru temizleme, elektronik alet temizliği, meyveleri dondurma, kireç çözme, pencere ve evin genel temizliği, kafes, kümes temizliği, deri eşya bakımı, Çamaşır yıkama için şahane günlerdeyiz. Yoğurt, tereyağı, lor peyniri yapmıyoruz. Küf temizliği yapmıyoruz. Turşu, sirke yapabilirmişsiniz. otuz bir Ağustos Cumartesi, bir Eylül Pazar küçülen ay, sırtımız, kalbimiz, damarlarımız, dolaşım sistemimiz, kan basıncımız, mide duvarımız, diyaframımız ve saçlarımız etki altında kalacağı için bakım ve tedavilerine yönelik hareket etmek gayet önemli olacak. Selülit önleyici fırça masajı ve soğuk duş son derece etkili olacaktır. Yüzünüze, cildinize uygulayacağınız peeling siyah nokta ve sivilce oluşumunu azaltacak, cildinizin nefes almasını sağlayacaktır. Saçlarımızı boyamıyoruz ama kestirmek için son derece ideal günler. Saçlar daha yavaş ama çok çok daha sağlıklı bir şekilde uzayacaktır. Epilasyon ağda yaptırmıyoruz. Nasır batık tırnak tedavisinde gayet etkili günlerdeyiz. Manikür, pedikür ve dövme yaptırabilirsiniz. Diş hekiminize gitmek için gayet güzel günlerdeyiz. İşte o krom kaplama, dolgu vesaire ağzınızda çok daha iyi tutunacak. Dolayısıyla da çok daha uzun ömürlü olacaktır. Bahçe işlerimiz bu hafta sonu şöyle olacak efendim. Çit taş döşeyebilirsiniz. Meyve ağacı ve meyveli bitkilerin gübrelemelerini yapabilirsiniz. Bahçe aleti temizliği yapabilir. Patates ekebilir. Şifalı otları toplayıp kurutabilirsiniz. Kompost oluşturmuyoruz. Meyveleri kurutabilirsiniz. Meyve ağaçlarınızın budamasını yapabilirsiniz. Fideleri şaşırtmıyoruz. Çim ekmiyor. Saksı, toprak değişimi yapmıyoruz. Kök bitkilerinin ekim ve dikimlerini yapabilirsiniz. Aşılama yapmıyoruz. Ev işlerinde boya ve duvar kağıdı kaplama dışında her türlü iş konusunda yine aydan bize tam destek gel, gelen günlerdeyiz. Yine hafta sonuna denk geldi. Artık bilmiyorum sevinelim mi, üzülelim mi orayı bilemedim. Ama kendinizi işte böyle çok fazla yorup zorlamadan e, ne yapacaksanız o şekilde yapın. Nasıl her şey yine eski haline bir şekilde dönecek. Ben buradan sizlerin e, hayatlarınızı birazcık daha kolaylaştırmak, belki size sadece bir iki gün kazandırmak adına bu paylaşımları yapıyorum bildiğiniz gibi. Yoksa ev işleri kadar nankör bir şey yok. Ay bizi desteklese de desteklemese de o toz geri geliyor, o bulaşıklar çıkıyor. E, hepsini yapmak mecburiyetindeyiz. E, bazen işte iki kere, üç kere yaptığımız şeyi istiyorum ki sadece bir kere yapalım. E, en azından e, hayatımızdan çalmayalım. Çünkü niye hayatlarımız son derece değerli? Bir tane var senden, başka bir tane daha yok. O yüzden e, sadece dünyadayken e, nefes almak değil, aynı zamanda yaşıyor olmak çok önemli. Yaşıyor olmak için de her şey çok fazla parayla ilgili değil. Birazcık sizin hayattan aldığınız zevkle, e, hayata nasıl baktığınızla ilgili. Birazcık o e, belki çekmecelerin en diplerinde duran son birkaç senedir o pembe gözlüklerimizi çıkarıp en azından kendi mutlu ortamımızı yaratabilmek, e, kendimizi bir takım e, dışarıdan gelen e, kötü Şeylere, düşüncelere, işte belki dedikodulara, belki haberlere vesaireye kapatarak, zaman zaman o sosyal medyanızı da kapatarak kendimize özel anlar yaratıp kendimizi mutlu ettiğimiz gün içerisinde zamanlar yaratabiliriz. Bu hepimizin elinde olan bir şey. Evimizde küçücük bir köşe yaratabiliriz kendimize mutlu olabileceğimiz. Ee, Çok basit aslında bunların hepsi. Sadece istemek gerekiyor ve kendi değerinizi bilmek gerekiyor. Bununla ilgili dediğim gibi sizden sadece bir tane var. Ama sizden bir tane var ama biz daha hala yedi bin abone olamadık. Ee, bekliyorum sizlerden. Lütfen bizleri sosyal medya hesaplarınızda paylaşın. Ee, bizlerden değerli yorumlarınızı eksik etmiyorsunuz. Sağ olun, var olun. Hepinizi çok fazla seviyorum. Beğen tuşuna da basıyorsunuz biliyorum. Yeni abone olanlar lütfen bildirim zillerinizi açın ki e, zamanında e, videolarımızdan haberiniz olabilsin. Aksi takdirde eski geçmiş tarihli videoları izlemek zorunda kalıyorsunuz. E, onlar da doğru bilgileri içermemiş oluyor o haftayla ilgili olarak. Çünkü ay takvimine göre her hafta her şey değişiklik gösteriyor. Dolayısıyla da doğru bilgiye doğru zamanda ulaşmak için bildirim zilinizi açmanız son derece önemli deyip gidiyorum. Ne yapacağım peki? Gidiyorum. Ne yapacağım? Ya o kadar çok işim var ki her gün. Bunlar yaprak döküyorlar, bitleri mi var, işte neleri var, hastalıkları mı var, e, susuz mu kalmış çocuk diye böyle. Bunlar elde kahveyle e, sabahları tek tek geziliyor. Bugün bu videoyu çekeceğim için e, o kısmı atladım. E, şimdi yapılacak dünya kadar işim var. Hadi Sevda, hazır aydan destek geliyorken <laughs> hadi e, dedim kendime. Şimdi sizlere bay bay diyorum. Önümüzdeki hafta görüşebilmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Lütfen yeşil kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.